Şöyle naklederler. Birisi bir gün Hatim Esam'ı evine davet etmişti. Fakat kabul etmedi. Israr edince ona, gelirim ama üç şartım var. Nereye istersem oraya otururum. İstediğimi yerim. Ne dersem onu yapacaksınız, dedi. Adam kabul etti. Hatim Esam davet edenin evine gitti ve ayakkabıların konulduğu yere oturdu. Senin yerin orası değil dediklerinde, ben önceden şart koştum, dedi. Sofra gelince yanında getirdiği ekmeği çıkarıp yedi. Efendim buradan yiyin dediklerinde, ben ne istersem onu yerim diye şart koşmuştum, dedi. Sofra kalktıktan sonra hizmetçiye, demir tavayı ateşte kızdır getir, dedi. Hizmetçi söyleneni yaptı. Hatim Esam demir tavanın içine ayağını koydu ve somun yedim, dedi. Sonra oradakilere, yarın kıyamet günü yaptığınız her işten ve yediğiniz her şeyden Allahü Teala'nın sizden hesap soracağına inanıyor musunuz? Diye sorunca oradakiler evet dediler. Diyelim ki burası Arasat Meydanı. Her biriniz sırayla gelip şu tavaya ayağınızı koyarak burada yediklerinizin hesabını veriniz, dedi. Bunun üzerine oradakiler, buna gücümüz yetmez, dediler. Yarın kıyamet günü Allahü Teala'ya nasıl cevap vereceksiniz? Arasat Meydanı'nın kızgın zemini üzerinde nasıl duracaksınız? Halbuki Allahü Teala mealen her nimetin şükründen muhakkak sorulacaksınız. Tekasür Suresi sekiz buyurmaktadır, dedi.